Sayın yolcularımız, Corendon Sport Talks seferimiz için kalkışa hazırız. Bugünkü uçuşumuzda bolca heyecan, kahkaha ve spor dünyasının en büyük isimleri var. Ama merak etmeyin, bu uçuşta türbülans yok. Sadece efsanevi anılar var. Kemerlerinizi bağlayın ve keyfinize bakın. Biz burada rahatına düşkün yolcuları seviyoruz. Şimdi çayınızı koyun, koltuğunuza yaslanın. Çünkü Corendon Sport Talks başlıyor.
Fenerbahçeli olmaktan çok mutluyum. Ben bir dondurmaya Fenerbahçeli oldum.
Selçuk Yöntem sanatçı olmak için mi doğdu?
Oradan çok etkilendim seyirciyle oyuncu ilişkisinden.
Fenerbahçe Galatasaray <laughs> rekabetine benzetti. <laughs> Neredeyse o rekabete de yaklaştı oyun sayısı ama.
Yani <laughs> Aslan Bey'e karşı bir reaksiyon verme, kendini kanıtlama karakterini ortaya koymaya çabalayan bir karakter vardı karşımda.
Evet.
Fenerbahçe Spor Kulübü başarılı bir spor kulübü. Sonunda biri olmazsa öbürü olmaz.
Evet.
Galatasaray olmazsa Fenerbahçe olmaz. Fenerbahçe olmazsa Galatasaray olmaz.
Mutlaka.
Onun için o tatlı bir rekabet diye nitelendirelim. Kurtlar Vadisi gibi bir diziye, Aşk-ı Memnu gibi bir diziye seni çağırmaları için önceden senin bir şey yapmış olman lazım. O kendi kendine havaya girmişti biraz orada. <laughs> Devletle başa çıkamaz.
Devletle başa çıkamaz. Merhaba, Corendon Sports Talks'a hoş geldiniz. Bugün ben muhteşem diye tanımlayacağım ama aslında bir efsane herhalde. Sevgili Selçuk Yöntem'le sanat dünyamızın, tiyatromuzun bir yıldızı, parlayan bir yıldızı Selçuk abiyle beraber. Hoş geldin, ayaklarına sağlık sevgili abiciğim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Seni burada görmek, burada ağırlamak gerçekten büyük bir şeref ayrı, onur ayrı.
Sağ ol.
Gerçekten çok mutluyum.
Çok zarifsin.
Ayaklarına sağlık Selçuk abiciğim.
Rica ederim. Ne demek?
Selçuk abi, Amadeus'u oynuyorsun bugünlerde.
Evet.
175. oyun oldu değil mi?
Evet. Evet. Yani şaka gibi. 2019'da başladık. 2025 6.
6 yıl.
sezon bitti. Yani o zamanki yaşanmışlıktan bugünkü yaşanmışlığa gelmenin serüveni de çok enteresan. Ama bütün enerjisiyle, bütün ciddiyetiyle, seyircinin verdiği enerjiyle hala devam ediyor.
Şimdi Türkiye turnesindesiniz.
Turne bitti, sezonu bitirdik.
Bitti mi?
Diyarbakır ve Gaziantep vardı. Onu Kasım'a erteledik. Ondan sonra sezona devam edeceğiz yeni oyunla birlikte.
Selçuk abi peki hani ben kendi adıma söyleyebilirim. Küçükken pilot olmak, işte efendime söyleyeyim doktor olmak, mühendis olmak gibi bir şeyle büyüdüm. Selçuk Yöntem sanatçı olmak için mi doğdu?
Yani mesela ben küçükken hep onu düşündüm. Ben dedim ki ne yapacağım, ne olacağım? Okula gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum. Yani bir şey olmam lazım, bir şeye karar vermem lazım ama hiçbir şeye de karar veremiyorum. Bir boşluk var böyle kafamda. Hep böyle röportajlarda da senin gibi sordular bana bu soruyu.
Hı hı.
Ben de Vak'taki bir oyun seyrettim ve çok etkilendim.
Hatırlıyor musun oyunu?
Evet, Güner Sümer'in Yarın Cumartesi adlı oyunuydu. Okulun tiyatro okulu oynuyordu.
Hı hı.
Oradan çok etkilendim seyirciyle oyuncu ilişkisinden. Ve ondan sonra bilinçli bir karar değildi ama sezgi olarak sonra oyun seyretmeye başladım. Bir sürü oyunlara gitmeye başladım. Para biriktirdim oyunlara gitmek için talebeyken. Ondan sonra dedim ben Bu işi yapacağım.
Ve Ankara Devlet Konservatuvarı.
Evet, konservatuvar, devlet tiyatrosu serüveni 25 yıl.
Devlet Tiyatrosu.
Sonra da özel tiyatrolarla hala devam ediyor.
Peki. Amadeus'tan devam edelim. Amadeus'ta iki karakter var. Salieri ve Mozart.
Evet, Mozart.
Şimdi ben bunu biraz bu ikilinin o müthiş rekabetini Fenerbahçe Galatasaray <laughs> rekabetine benzettim. <laughs> Neredeyse o rekabete de yaklaştı oyun sayısı ama.
Yani <laughs> evet, temel olarak rekabet var ama burada birisi olumlu, birisi olumsuz bir karakter.
Olumsuz bir karakter, evet.
Biz rekabet olarak benzetebiliriz ama içerik olarak benzetemeyiz.
Evet. Doğru.
Sportif mücadele olarak bakıyoruz. Evet, kavgalar, gürültüler, eleştiriler havalarda uçuşuyor ama sonunda biri olmazsa öbürü olmaz.
Evet.
Galatasaray olmazsa Fenerbahçe olmaz, Fenerbahçe olmazsa Galatasaray olmaz.
Mutlaka.
Onun için o tatlı bir rekabet diye nitelendirelim. Zaten sporun da olmazsa olmazı bu değil mi? Bu kavram değil mi?
Mutlaka.
Ve hala da bu devam ediyor. Bence en büyük lezzet, keyif.
Şeye gittiniz mi? Mozart'ın Salzburg'daki evine.
Gittim. Salzburg değil, Viyana'da.
İzlediniz mi? Viyana'daki.
Viyana'da gördüm.
Salzburg'da doğduğu eve gittim ben de.
Gittim. Öyle mi?
Evet, doğduğu eve gittim. Hatta çok enteresan. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa bir müzik notası gibi şeyi işlemişlerdi. Zilleri işlemişlerdi o evde.
Öyle mi?
Evet, çok eskiden şeyi çaldığınız zaman müzik notalarından çıkıyormuş gibi zil sesi geliyordu orada.
Çok görmek isterim esasında. Salzburg'a gitmedim hiç.
Evet, evet. İlk oyununuzda rolünüz neydi?
Hı. İlk oyunu Şişli Terakki Lisesi'ndeyken Wozzeck'ti. George Büchner'in Wozzeck adlı oyunuydu. Orada böyle dört kelimesi olan ufak böyle bir rol oynamıştım. Çok çok heyecanlandım, hatırlıyorum.
4 kelime.
Kolay bir yani. Nasıl oynadım, nasıl yaptım bilmiyorum ama ondan sonra devam etti. Çünkü tiyatro sadece sahneye çıkıp oynamak değil. Aynı zamanda bir yaşam biçimi olduğu için de beni çok etkiledi. O provalar, ilişkiler, üretmek, kendini geliştirme çabası. Bütün hepsini bir bütün olarak ele aldığımız zaman tiyatro beni çok etkiledi. İlk oyun oydu, evet.
Şimdi Selçuk abi şeyi merak ediyorum. Şimdi sahnede bir tepki alıyorsunuz. Müthiş bir alkış, seyircinin teveccühü sizi mutlaka mutlu ediyor. Ama bir de sahnenin dışı var. Dışarıya, sokağa çıktığınız zaman efsane dizileriniz var, efsane rolleriniz var. Kurtlar Vadisi'ndeki Aslan Bey var. Efendime söyleyeyim, Aşk-ı Memnu'daki Adnan Bey var. Yarışma programları, seslendirdiğiniz kitaplar, okuduğunuz şiirler. Sokaktaki tepkiler nasıl oluyor? Enteresan tepkiler var mı?
Olmaz mı? Tiyatrodan mesela bu 6 yıldır Amadeus'u seyrettik cümlesi beni çok mutlu ediyor. Birkaç kere de seyreden var. 2-3 kere de seyreden var. Diziyi, filmi zaten televizyonda izliyorsun evde. Bir refleks televizyonu açmak, izlemek.
Hı hı.
Orada görüyorlar seni ama tiyatroya bilet almak, hazırlanmak, gitmek, özenmek bir eylem.
Bir eylem.
Onu izleyip de o reaksiyonu verdikleri zaman çok mutlu ediyor insanı. Yarışma programı da öyle mesela. Dün akşam işte şöyle bir olay oldu.
Hı hı.
Orada çok enteresan şeyler oldu. Biz izledik yani nasıl falan filan. Onlar da çok güzel geliyor. Tiyatronun canlı performans olması da çok etkileyici. İnsanlar o duygularını, tabii ki duygularını yüzüne söylüyor.
Biraz daha interaktif değil mi?
Mesela kötü bir adam oynamıştım 98 yıllarında falan. Bir tanesi şey demişti bana Beyoğlu'nda yürürken, tüh Allah belanı versin demişti bana. <laughs> Yani bunlar da güzel reaksiyonlar. Hayat böyle bir şey. <laughs>
Kurtlar Vadisi, oradaki Aslan Bey karakteri. O karakter Kurtlar Vadisi'ne herhalde can veren karakterlerden biriydi. Orada müthiş bir karakteri ve gücü temsil ediyorsunuz. Orada en son benim hafızamda kalan Polat Alemdar'la bir tartışmanız var.
Çatıda.
Çatıda. O sahneyi biraz canlandırır mısın Selçuk abi?
Yani o çok güzel bir sahneydi. Sevgili rahmetli Osman Sınav çok güzel çekti o sahneyi ve de tedirgin edici bir sahneydi. Yani çatıda böyle rüzgar var, şu var, bu var ama çok güzel yazılıyordu senaryo. Gerçekten Aslan Bey'e karşı bir reaksiyon verme, kendini kanıtlama karakterini ortaya koymaya çabalayan bir karakter vardı karşımda.
Evet.
Ve o çatışmayı da çok güzel yansıttı Osman. Hala dönüyor, hala seyrediliyor.
Hala dönüyor.
Bir işi yaparken onun dramaturjisini kurmak, dalları birbirlerine değdirmek çok önemli. Böyle olan diziler çok başarılı oluyor. Onlardan bir tanesi de Kurtlar Vadisi'dir. Yani tabii ben kendi 55 bölümüme göre konuşuyorum.
Hı hı.
Sonrasını hiç bilmiyorum seyret. İyi bir işti. O sahnede çok güzel bir sahneydi.
Peki o gücü, sahnelediğiniz o gücü hissedebiliyor musunuz daha sonraki hayat?
Hissettiriyorlar.
Öyle mi?
Yani mesela bir yere giriyorsun, ayağa kalkıyorlar askerler. Ondan sonra taksiye biniyorsun. Mesele konu ne olacak diyorlar. Ben diyorum nereden bileyim? Yok yok söyleyin, biz kimseye söylemeyiz diyorlar. <laughs> Verdikleri reaksiyonla seni havaya sokuyorlar.
Havaya.
Ondan sonra sen de o kadar rahat şey yapmaya başlıyorsun. Biraz merak et, sonra söyleriz, sonra söyleriz falan <laughs> diyorsun. Ben nereden bileyim?
Ya bu ayağa kalkmalar oluyor mu gerçekten?
Hastaneye gitmiştim. Babam rahmetli rahatsızlanmıştı Gata'ya o zaman. Girdiğim zaman en yoğun dönemiydi Kurtlar Vadisi'nin. Şak diye ayağa kalktı herkes. Ben arkama döndüm. Birisi mi geliyor? General falan mı geliyor diye. Çok gülmüştük. Bizim halkımız çok mizahı çok iyi değerlendiriyor.
İçselleştiriyor.
Seni öyle zannediyorlar. Ben bunu mizah olarak değerlendiriyorum.
Ama bu aynı zamanda sizin de aktardığınız bir duygu ama bu ya.
Yani ciddi olamaz yani. <laughs>
Çok mizah değil ama yani gerçekten çok sahici olduğu için öyle. Orada bir söz çok dikkatimi çekmişti o tartışmada. Sen antrenörsün, ben de oyuncuyum. Yani Polat Alemdar size diyor ki sen antrenörsün, bana her şeyi öğrettin. Ama şimdi ben oyuncuyum ve boynuz kulağa geçti diyor.
Hatırladım. Evet, evet. Hatırladım. Evet, evet.
Ama sizin de oradaki ifadeniz çok enteresan. Ben devletim diyor.
Evet, o kendi kendine havaya girmişti biraz öyle. <laughs>
<laughs>
Devletle başa çıkamazsın.
Devletle başa çıkamaz. <laughs> Şimdi Selçuk abi, son dönemde biliyorsunuz dijital yapımlar artık televizyonun önüne geçti. Sizin bu tür projeleriniz, dijitale doğru yönelik bir projeleriniz ya da dijitalin gidişatına doğru baktığınızda neler görüyorsunuz önümüzdeki?
Tabii ki bu gelişme çok çabuk ve çabuk oldu ve çabuk ilerliyor. Doğrusu ben tiyatro ve dizi yapmaktan hiçbir zaman bir seyirci olarak seyretmenin ötesinde bir eylemde bulunamadım bu konuda. Zaman olmadı ona. Dijital bir dizi yaptım. 8 bölüm daha yayınlanmadı. Ama onun dışında benim için YouTube açmak çok güzel konserleri izlemek, müzik dinlemek. Ben sırf o iş için açıyorum ama YouTube esasında bir derya yani.
Hı hı. Evet.
Çok değişik sohbetler, programlar, üretimler oluyor. Çünkü artık insanoğlunun çağımızda tahammülü azaldı, sabrı yok. Her şeyi çok çabuk olmasını istiyor ve çabuk tüketiyor.
Tüketiyoruz.
Bu iyi bir şey değil. Hızlı ve seri olması iyi ama insandaki bu sabırsızlığı yaratma giderek beğenmeme, bıkkınlık ve doyumsuzluğa götürüyor. Çünkü bu mesele olmadığı zaman dünyanın daha saf temiz olduğuna inanıyorum ben. Ki öyleydi gerçekten. İnsanlar daha disiplinli, birbirlerine daha saygılı, daha özenliydi. Burada gördükleri şeyleri yaşamın kendisi zannettiler belli bir jenerasyon. Öyle zannediyorlar. Yani biz orada ne görüyorsak onlar gerçek. Hayır, gerçek değil onlar. Gerçekliği yaşamdan alıp orada gördüklerimizle mutlu zaman geçirebiliriz. Ki YouTube ilk zamanlar böyleydi. Öyle bir hale geldi ki bu, herkes o kendi dünyasında kendi oyunun aktörü oldu ve kendisinin çok başarılı olduğunu zannediyor. Bence bütün saçmalıklar oradan doğuyor.
1974 yapımı bir film izledim dün akşam. Bir televizyondaki hikayeyi anlatan bir film. Orada William Holden ve Faye Dunaway'in oynadığı bir film.
Şebeke mi? Evet, Şebeke. Ben onu Londra'da seyrettim o yıl.
Şebeke değil mi? Evet. Olağanüstü bir filmdi.
Korkunç.
Ve sizin bu ifadenizle ben aynı repliği oradan sanki tekrar dinliyormuşum gibi oldum. Olağanüstü bir tespit. Biz televizyonu, ekranı gerçek zannediyoruz. Oysa hayat dışarıda.
Evet. Evet, evet.
Ekranda hayat yok.
Hayır. Biz dışarıdaki sosyal yaşamı, eğitimimizi, terbiyemizi, ahlakımızı, vicdanımızı diri tutmalıyız. Oradan keyif almalıyız ki keyif alıyorduk. Televizyon izlemekten keyif alıyorduk.
Evet.
Fakat ne zaman ki bu mecra yayılmaya başladı, her şey dengesini kaybetti. Mertlik bozuldu.
Bozuldu.
Evet. Onun için bu konuda çok dengeli olmak lazım. Beni mutlu ettiği kadar ilgileniyorum ben. Kafamı, zamanımı alacak şekilde beni pek etkilemiyor, ilgilenmiyorum.
Selçuk abi, sizi mutlu eden şeylerden birini ben biliyorum. Fenerbahçe.
<laughs> Evet, Fenerbahçeli olmaktan çok mutluyum.
<laughs> Evet. Nasıl Fenerbahçeli oldunuz? Bana anlattınız onu ama bir de izleyicilerimiz için <laughs> öğrenmek istiyorum.
Evet. Biliyorlar ama artık ben çok anlattım ben bunu Mehmet. <laughs> Ben bir dondurmaya Fenerbahçeli oldum.
<laughs> Bir dondurmayı.
4 yaşındaydım, 4,5 yaşındaydım ama ben de işte dondurma bahane, Fenerbahçeli olmak şahane dedim, meseleyi kapattım.
Fenerbahçe şahane. <laughs> Maçları izliyorsunuz.
<laughs> Tabii kesinlikle Fenerbahçe maçlarını izliyorum. Derbi maçlarını izliyorum. Şimdi tabii ki herkesin bir mutsuzluğu var. Fenerbahçe şampiyon olamıyor yıllardır diye. Evet, böyle bir...
Oraya gelmeden önce kimlerle izliyorsunuz?
Hı.
Bir grubunuz var mı? Bir dost grubu var mı?
Var, var, var.
Kimler var grupta?
Mustafa Denizli var, Necdet Ersoy var, Necil, Levent, Cem, Murat, yani 10 ki İbrahim Kutlay, böyle çok güzel bir grubumuz var.
Hı hı.
Onlarla birlikte izliyoruz. Tabii herkes kendi koridorunda teknik direktör orada.
Sanıyorum parantez içinde söylüyorum. Yine sizin gibi hasta bir Fenerbahçeli Fazıl Say da sanıyorum birlikte izliyorsunuz.
Tabii tabii, o da çok koyu bir Fenerbahçelidir.
Onun tepkileri de
O felakettir. O ne hissediyorsa onu yaşar maç seyrederken. <laughs>
<laughs> gerçeklikten kopuyoruz tamamen diye.
Tabii ki bu bir deşarj esasında. Hepimiz bunu anan yapıyoruz seyrederken, izlerken. Demoralize oluyoruz, reaksiyon gösteriyoruz. Olumsuz cümleler kuruyoruz, doğru. Ama eninde sonunda bu bir spor. İyi oynayan kazanır, şanslı olan kazanır. İyi oynayan kazanamıyor bazen, şanslı olan kazanıyor. Fenerbahçe evet yıllardır şampiyon olmuyor ama ben Fenerbahçe bir tek futbol kulübü değil ki, Fenerbahçe bir spor kulübü. Final Four kazanmış, birçok branşlarda birincilikleri var, şampiyonlukları var. Genel olarak baktığınız zaman Fenerbahçe Spor Kulübü başarılı bir spor kulübü. Bir tek şampiyonlukta ikinci oluyoruz istikrarlı bir şekilde. Bu hayatın her döneminde olur. Galatasaray 14 yıl şampiyon olamadı, öyle değil mi?
Olamaz, doğru.
Her yıl şampiyon olacaksın diye bir kural yok. Onun için çaba göstereceksin, evet. Belki de hatalar yapmayacaksın. Hatalar da belki bazen insanları dolmuşa getiriyor.
Peki bu sezonu göz önüne alırsak Fenerbahçe'nin yaptığı hatalar diye Fenerbahçeli Selçuk Yöntem neyi değerlendirebilir?
Ben şunu değerlendiriyorum. Bence yönetim elinden gelen her şeyi yaptı. En iyi futbolcuları aldı, çabaladı. Çok önemli bir teknik direktör getirdi. Ama ben yaşamda istikrar kelimesini, kavramını çok severim. Bir maçta 5-0 yenen Fenerbahçe'nin öbür maçta o takımdan eser yok, başka oyuncular oynuyor. Ne deniyor?
Rotasyon.
Rotasyon. Bir şey iyiyse iyidir. Daha iyi ararken iyiyi kaybedersin. Nedir bu rotasyon?
Hı hı.
Barcelona'nın örnek olarak söylüyorum. Barcelona olduğu zamanlarda aynı takım çıkmıyor muydu sahaya? Ve fırtınalar yaratmıyor muydu?
Evet. Evet.
Şimdi bizim bir takım çok iyi, harika oynuyor, galip geliyor. Ertesi hafta bakıyorsun onlardan 4 kişi, 5 kişi yok. Rotasyon diyerek adaptasyonu yok ediyoruz. Onu törpülüyoruz. Benim mutsuz olduğum konu teknik direktörümüzün bu konuda çok fazla kararsız olup bir türlü karar verip belli bir takımı sistematik içerisinde aşama yaptırmaması.
O zaman Mourinho ile devam diyebilirsiniz siz de. İstikrar açısından baktığımız zaman.
Ben ya istikrar açısından baktığımızda tamam devam diyebiliriz ama istikrar çok kapsamlı. Bir tek Mourinho'nun yaptığını gördüğümüz zaman bir daha aynısını yaparsa aynı sonuç olacak.
<laughs> Hatada istikrara hayır.
Ya evet, bravo.
Hatada istikrara hayır.
Evet.
Evet.
Evet. Hislerime tercüman oldum.
Peki Fenerbahçe'de herhangi bir üyeliğiniz var mı? Kongre üyeliğiniz vesaire? Yoksa sadece dışarıdan 2007 yılında.
Var var, 2007 yılında oldum. Sevgili Başkan Aziz Yıldırım, hatta Fazıl'ın Fenerbahçe Senfonisi, orada tanıştık.
Evet, oradaydım ben de. Ben de oradaydım, evet.
Kendisi Selçuk Bey üyemiziymiş, hemen o üye olması lazım dedi. 2007 yılında üye oldum. Hatta onunla beraber iki maça da gittim Avrupa'ya.
Öyle mi?
Evet.
Hangi maçlara gittiniz?
Anderlecht ve Eindhoven. Onlara gittim. Birinde 2-1 yendik, birinde berabere kaldık. Selçuk Bey siz uğurlu geliyorsunuz, hep gelin demişti. <laughs> Evet.
<laughs> Aziz Bey inanır uğra çünkü bu noktada.
<laughs>
<laughs> Peki Ali Koç ve yönetimi için bugünlerde biliyorsunuz bir imza toplama, kongreye gitme gibi bir takım eylemler var. Bu eylemlere nasıl bakıyorsunuz? Nasıl yaklaşıyorsunuz?
Ya taraftarın reaksiyonunda saygı duyuyorum. Herkesin kendi içinde özlemleri var, saygı duyuyorum. Ama istikrar, demin de konuştuğumuz gibi bu dönemde bunu erken buluyorum. Çünkü Bu olması gereken zamanda olursa işe yarar zamanlama olarak.
Hı hı.
Vaktinde olursa işe yarar. Ama vakitsiz olduğu zaman biraz her şey çorba olur. Karmaşa daha büyür. Sorunlar ikiye katlanır. Ama olağan bir kongrede bu olduğu zaman yerine gelecek olan kendi kararlarıyla, kendi politikalarıyla hazır demek. Şu anda buna hazır olan hiçbir şey yok esasında.
Kaos varsa yeni bir kaos daha olacak.
Yeni bir kaos daha olur. Onun için o olması gereken zamanda olmalı. Bunu bence herkes de biliyor esasında. Herkes de biliyor. Belki o kongreye hazırlık yapıyor. Ama şu anda zaten bir yıl kaldı galiba.
Evet. Yok.
O bir yıl 2 yıl daha var.
2 yıl daha var.
Ama 2 yıldan önceki bu bir yıl zaten büyük göstergedir. Her şey aynı gidemez.
Gidemez. Değişim şart olacak o zaman.
Kanımca. Evet, kanımca gidemez.
Ya bir yıl daha Ali Koç'la Fenerbahçe devam etmeli diyorsunuz.
Evet. Evet, etmeli bu çünkü bir sorun varsa bununla sorun çözülmez. Sorun ikiye katlanır. O zaman işin içinden uzun yıllar çıkamaz bir duruma geliriz.
Peki Selçuk abi bir şey de merak ediyorum. Şimdi tiyatro oyunları, setler, çekimler vesaire. Bu setlerde bir takım futbol tartışmalarınız oluyor mu?
Uzun yıllardır dizi yapmıyorum, yeni daha yapıyorum.
Leyla'ydı değil mi?
Evet, Leyla, onun son yani sezon 4 bölümü.
Leyla.
Eskiden karavanlar çok da azdı falan filan. Hep beraber oturuyorduk. Şu bu tartışmalar falan oluyordu. Şimdi herkesin karavanı var. Bunlar oluyordu ama pek de zaman olmuyor esasında.
Hı hı.
Yani bekle, soyun, giyin, çekim yap, tekrar gel, bekle, yemek ye, onu yap, bunu yap. Geçmişteki rekabette puan farkı az oluyordu ve kimin şampiyon olacağı bazen son 3 haftaya kadar, 2 haftaya kadar falan kalabiliyordu. Bu ligi renklendiriyordu. Şimdi Fenerbahçe ve Galatasaray arasında bir çatışma var, rekabet var.
Evet.
Bu da biraz işin bence tadını kaçırıyor. Lig ikisinden ibaret olmamalı.
Doğru.
Diğer takımların da çok önemli potansiyellerini ortaya koyup o dengeyi sağlaması gerekiyordu ki eskiden böyleydi. Bayern Münih kaç yıldır arka arkaya şampiyon oldu? 9 yıl.
Tabii 10 yıl, 9 yıl sürekli tabii.
Bir tadı yok. Aradan bir tanesi oldu mu çok renkleniyor.
Tabii.
Şimdi böyle devam etmemeli olayı.
Doğru.
Ama tabii ki arkadaşlar falan bir araya geldiğimiz zaman Fenerbahçe konusu açıldı mı bitmek bilmiyor. <laughs>
<laughs> Bunu niçin söyledim? Benim arkadaşımdır Ertuğrul Postoğlu. Hülya Avşar'la bir sahnede ki Hülya Beşiktaşlı, Ertuğrul Postoğlu da hasta Fenerbahçelidir. Bir sahnede maçtan sonra tartışıyorlar. Tatlı futbol rekabeti üzerine tartışıyorlar. Sonra bir çekimde diyor ki Ertuğrul, Hülya'nın tokat atması lazım Ertuğrul'un yüzüne. Çok sert vurdu şey olarak diyor. Hülya da sanıyorum o Beşiktaşlıların <laughs> verdiği öfkeyle Ertuğrul'a bir tokat atıyor. Ertuğrul'un çenesi çıkmıştı bundan <laughs> tabii.
Aa, ya tokat öyle gerçek vurulur mu ya?
Evet.
Olacak şey değil.
Biraz ben tahrik ettim demişti Ertuğrul.
<laughs>
Onun için merak ettim sette bu futbol tartışmaları nasıl? Selçuk abi yeniden tiyatroya doğru dönelim. Bu karakter hakikaten unutamayacağım bir karakter dediğin. Bir oyunun, dizin.
Ich Feuerbach, Ben Feuerbach oyunundaki karakter çok önemli bir karakterdi. Bir aktör, şizofren oluyor, akıl hastanesine yatıyor. Sonra çıkıp bir audition'a giriyor. Tekrar oyun oynamak için çok önemli bir karakterdi o. Tancred Dorst'un yazdığı, iki kere oynadım ben o oyunu.
Hı hı.
O çok etkilendiğim bir karakterdir. Salieri Çok önemli bir karakter.
Salieri, evet.
Oynadığım her karakter beni etkilemiştir yani. Çok severek oynamışımdır ama Fernando Krapp bana mektup yazmış diye bir oyun mesela. Oradaki Fernando çok önemli bir karakterdi ama mesleki gerçeklik olarak baktığımız zaman, yaşanmışlık olarak baktığımız zaman Feuerbach çok önemli bir karakter oluyor.
Öyle mi?
Çok etkileyici çünkü aktör adam.
Ben Amadeus diyeceğim.
Evet. Amadeus tabii Salieri yani çok büyük bir karakter.
Salieri, ben
İnsanın ta kendisi esasında.
ta kendisi, evet.
Çünkü orada hep söylediği bir laf var. Bu adam buraya gelmeden ben böyle bir insan değildim diyor.
Değil mi?
Mozart buraya gelmeden böyle bir insan değildim diyor. O geldiğinden beri mahvoldu her hayat. Belki de ondan karşılaşmasa bu kadar kötü boyutu çıkmayacaktı Salieri'nin ortaya. Ama erdem de ne demek? Böyle bir şeye rağmen sen kötü olmayacaksın demek.
İyi kalabilmek demek.
Fakat tabii ki hayat çatışmasında Mozart onu çok tırtıklıyor, çok provoke ediyor, küçümsüyor.
Mozart'ın da öyle bir karakteri var ama değil mi?
Evet. Yani çok güzel eseriniz harika diyor. Tabii harika, bunu benden başka kimse yazamaz diyor.
Peki klasik müziğe karşı yaklaşımınız nasıl?
Çok severim klasik müziği. Annem bana hamileyken babam hep klasik müzik dinlettirmiş.
Öyle mi?
Evet.
Ben de kızıma denedim onu.
Çok, ve onun için ben klasik müziği çok severim. Beethoven, Haydn, Mozart. Hep onları dinletmiş çünkü. Çok ilginç bir şey bu.
<laughs> Çok enteresan.
Evde hep Mozart dinlerim. İnsanın ruhuna çok güzel gıda veriyor klasik müzik.
Ay ışığı sanat.
Müthiş. Ya dinleye dinleye bıkmıyorsun yani.
Değil mi?
Hayır. O başka kafalar.
Evet. Şimdi Selçuk abi, sizinle sohbet harika. Bizim 3 sorumuz var programın sonlarına doğru.
Hmm.
Uçuş kartı sorusu birisi. Biliyorsun koltuklarımız burada.
Hı hı.
Siz gerçi pencere kenarını tercih ettiniz ama pencere de burada.
Evet, pencerede burada yakınız.
<laughs> Burada pencere. Frankfurt, Corendon'un Avrupa'daki önemli uçuş noktaları arasında. 2020'de de siz Frankfurt'taydınız.
Hı hı.
Uluslararası Frankfurt Türk Film Festivali'nde onur ödülü aldınız.
Hı hı.
Bir yerinize şöyle dönüp baktığınız zaman Selçuk evet oldu. İşte buydu hayal ettiğim diyor musunuz?
Çok enteresandır evet. Ben öyle bir şey diyemiyorum. Onları aldığım zaman bile şaşırıyorum. Çünkü ruhum hala öğrenciymiş gibi, yeni mezun olmuş gibi. Ama tabii ki çok onore oluyorum, çok mutlu oluyorum. Bu işte bitti yok. Bu işte tamamdır yok. Ama gelen reaksiyonlarla evet ya yaptıklarım da boşa gitmemiş diyorsun. O seni mutlu ediyor.
Onu hissettiriyorlar size.
Hissettiriyor, kesin hissettiriyor. Çünkü şöyle bir şey var. Tören yapmış olmak için tören yapılıp verilen ödüller var. Hiçbir anlamı yok. Yani gelirsen alırsın, gelmezsen alamazsın ödülleri diyorum ben ona.
Doğru. Doğru.
Ama anlamlı, oturmuş, gelenekselleşmiş ödüllerde bu duyguyu çok iyi yaşıyorsun ve teşekkür ediyorsun. Mutlu oluyorsun.
Mutlu oluyorsun.
O gece bir uykun başka oluyor.
<laughs> Şimdi bizde gazetecilikte mürekkep yaladıktan sonra çok kolay kurtulamazsın derlerdi.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Sevgili Volkan Konak da sahnede vefat etti biliyorsunuz.
Evet.
Evet, siz de sanıyorum sonuna kadar sahnede olacaksınız.
Yani yaşam izin verdiği sürece inşallah olacağım.
İnşallah, inşallah. Yükseliş sorumuz var. Gerçi bir parça yanıtını aldım bunun ama sizin kariyer yolculuğunuzda Selçuk Yöntem bu rolle zirveye doğru tırmanmaya başladı diyeceğiniz bir rolünüz var mı? Mesela ben kiminle konuşursam konuşayım Aslan Bey karakteri çok ön plana çıkıyor sizin için, sizin hayatınızda.
Hmm.
Bu belki de televizyonun o dönemki yaygınlığından, o kadar çok kişiye ulaşmasından, sizin başarınızdan, roldeki başarınızdan.
Evet.
Ama Aslan Bey karakteri öne çıkıyor. Ama ben dediğim gibi Selçuk Yöntem nedir deseniz ben Amadeus'u gösteririm.
Şimdi çok güzel bir soru sordun. Fakat Kurtlar Vadisi gibi bir diziye, Aşk-ı Memnu gibi bir diziye seni çağırmaları için önceden senin bir şey yapmış olman lazım. Kendini birazcık kanıtlamış olman lazım ki seni böyle diziye alsınlar. Onun için benim için o nokta televizyon dünyası oluştuğu zaman 96 yılındaki Süper Baba'dır.
Alsınlar. Tiyatrodan başlıyor.
Reyting rekorları kıran.
Evet, evet.
Ben 8 bölüm için gelmiştim. Sonra beni farklı değerlendirdiler. 36 bölüm oynadım.
Bana bir masal anlat baba.
Evet, çok kaliteli Şevket abi, Şevket Altuğ, Yavuz Turgul, Supervisor idi ve bana çok iyi geldi.
Sıcak. Evet.
Bence ondan sonra başladı her şey. Ondan sonra dizi sirkülasyonu hiç boş kalmamasına devam etti.
Süper Baba. Doğru.
Sonra arka arkaya bir sirkülasyon başladı ki hepsi de çok mutlu oldum esasında. Ama mesela 2000 yılındaki Üzgünüm Leyla, Perran Kutman'la oynadığımız çok sevdiğim bir dizidir. Sonra Kurtlar zaten başladıktan sonra aradaki diziler ve Aşk-ı Memnu o noktayı bir yere getirse, ben bir yere gel diyemem öyle şeyler. Bir şeyler oldu ama tiyatroda devlet tiyatrosundan başlayan bir sirkülasyon olduğu için çok şanslı oyunlarda çok şanslı idim. Çok iyi oyuncularla oynadım. Çok iyi yönetmenlerle çalıştım. O hiçbir zaman çizgisini bozmadı. Oynadığım rolde 4 repliğim vardı. Köyün delisini oynuyordum. Eleştirmen de yazmıştı beni. Çok mutlu olmuştum Cumhuriyet Gazetesi'nde galiba. Sevgili Ayşegül Yüksel'di. O sirkülasyon zaten sen aşama yaptıkça yol almaya başlıyor, devam ediyor.
Yol almaya başlıyor.
Ama dizi ve film dünyası başka boyut tabii. Ondaki başlangıç noktası oydu.
Süper Baba deyince az önceki diyalogumuz aklıma geldi. Süper Baba gerçek hayatın ekrana yansıtılmasıydı.
Evet, çünkü sahiciydi.
Sahiciydi, sıcaktı, hiçbir şey yoktu.
Abartı hiçbir şey yoktu. Yaşamdan bir kesit. Onun için insanların çok ilgisini çekiyordu. Reyting rekorları kuruyordu. Şimdi biz bu işi yaptık ama çok büyük yanlışlar da vardı bu işte. Açık konuşayım. Kurtlar Vadisi'nde bir tek polis göremezsiniz.
Enteresan.
Gördün mü hiç polis?
Hayır.
Hiçbir polis göremezsiniz.
Doğru, şimdi dikkatimi çekti.
Evet. Halbuki Batı'da bu kurgusalda hep polis kazanır, adalet kazanır, devlet kazanır. Ulu orta her şey olur ama sonunda halledilir. Mesela ben o zaman onu eleştirmiştim. Yani bizi kovalayan, bunları kovalayan eden bir başka koridorda bir emniyet müdürü olsun, bir dedektif olsun, bir şey olsun.
İrade bir güç, yasal bir güç. Tabii.
Yani bu kadar başıboş olamaz bu işler.
O zaman şuraya geleceğim. Yani bu televizyonlarda özellikle işte mafyatik, tırnak içinde söylüyorum, kimliklerin daha ön plana çıkarılmasına bir parça itiraz ediyorsun.
Evet. Kesinlikle itiraz ediyorum. Çünkü 16, 17, 15, 9, 10 yaşındaki çocuklar onu öyle zannediyorlar. Normal algılıyorlar. Ama şunu algılamaları lazım. Böyle bir şey olursa karşısında tutuklanırsın, hapse girersin. Ceza alırsın, ailen perişan olur. Bu yaşam dengesindeki adalet, hukuk boyutunu da algılaması lazım seyredenlerin.
Çok.
Herkes çat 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 çat. Yanlış. Yani şimdi ben haber programı izliyorum.
Çok
Açıyorsun bir kanalda. Haber programı şu. Mobese kameralarındaki hırsızlıklar, kazalar, cinayetler.
cinayetler, kavgalar vesaire.
Böyle haber programı olur mu? İnsanın moral yapısı sıfır. Rastladığım an değiştiriyorum. Ya eskiden yani bir cenazeyi, tabutu göremezdik biz ekranda. Moral yapı olarak çok kötü toplum için.
Tabii, tabii, tabii.
Böyle seyrediyor herkes. Çünkü Doğal karşılanmaya başlıyor.
Doğru.
Doğal karşılandığı zaman da o insanların reaksiyonları, aksiyonları farklı oluyor, kötü oluyor.
Daha farklı oluyor. Bunu senden duymak Selçuk abi gerçekten olağanüstü, harika.
Gerçekten ben böyle düşünüyorum yani.
Bir türbülans sorusu gelecek şimdi. Yükselişten bahsettik. Şimdi de türbülansa gelelim. Uçağı <laughs> biraz sallayalım abi. Uzun bir kariyer sizinki. Sahnede veya sette yaşadığınız bir kriz var mıydı? Ve o krizi nasıl aştınız?
Şu çok önemliydi benim için. Konservatuvara ilk girdiğim yıl Şubat ayında bir eleme vardı. Onu kaybederseniz atılıyordunuz okuldan. Orada beni çıkardılar. 7 kişiyi attılar. Sınıfta bıraktılar. Perişan olduk. Liseye geri döndük. Ama Danıştay'a verdim. Bir yıl sonra kazanıp tekrar geri geldik.
Tekrar geldiniz.
Benim hayatımın kırılma noktası odur.
Davayı kazanıp geldiniz.
Kazanıp bir yıl sonra geri geldik.
Ki kazanmışsınız.
O aksiliği, o türbülansı en büyük olay budur benim için.
Selçuk abi, sesinle, görüntünle, gülümsemenle de inşallah hayatımızda ve ekranlarda ve sahnede olmaya devam edersin.
Ay, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim.
Harikaydınız.
Sağ ol.
Harikasınız da. Çok teşekkürler.
Eksik olmayın. Sağ olun.